Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Kusura bakmayın. Bu sıralar video çekemiyoruz. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Görüyorsunuz. Ha, şöylece bir çekeyim ki çamur, çaylak. Şu an Nisan yağmurları başladı. Mart 15 dedik ama onun için anca ilk önce mecbur küçükbaş hayvanlarımızın kaldığı yerleri temizliyor. Müsait oldukça da köpeklerin videosunu çekmeye çabalıyorum. Sizler için bugün Cesur'un bir videosunu çekeyim dedim. Gel Cesur gel. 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 Bacılı kardeşli çok güzel oldular. Gel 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 Rüzgar gel. Ha şöylece çarpsana Selahattin. Dur kızım, dur kızım, dur kızım, dur kızım. Ha şimdi sen elini alacak, dur. Gel, gel, gel. Cesur, Rüzgar. Nasip olursa bir hafta 10 güne kadar zaten sürüler dışarı çıkacak. Çıktığı zaman mecbur serbest bırakacak artık. Gel, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel. Hayır, hayır, hayır deli, hayır deli, hayır deli. Hayır deli, hayır deli. İkisi de kurşun gibi oldu. Geçen boğuştu. Elinde yüzünde Yavuz itin yarası eksik olmaz diller. Gayrı itlere dalıyor. Erkek dinlemiyor. Biraz kaşının gözünün üstünde kenarlarında biraz yaralar oluştu. Yavuz itin yarası eksik olmaz diller. Aç, aç, aç bakayım. Gel gitme Rüzgar. Bak bacısı gidiyor kendi hırsından. Gel, gel, gel. Ha şeyce götür Selahattin. Cesur, cesur. Cesur, gel, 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 gel. İnşallah sürüye alıştırdıktan sonra biraz hırsı gider, gittikten sonra herhalde inikir diye düşünüyor. Cesur, cesur, cesur. Oğlum, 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 oğlum.
Gel oğlum, gel oğlum, gel. Bak bak bak. Şş, tamam oğlum, tamam oğlum, tamam oğlum, tamam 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 deli. Allah Allah. Tamam oğlum. Zincir de olsa zinciri kırır biliyor musun aile? Geriledir geriledir vurur. Geriledir geriledir vurur. Gel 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 oğlum gel. Her zamanki gibi yine bırakamıyor. Bıraktığımız dakika işte sıkıntı çıkıyor. Acısı da çok şahane oldu. Çok gözü kara oldular. Cesur. Hayır oğlum. Hayır oğlum. İşte şunun bir hırsını bir yenebilsek. Şunun hırsı bir gitse. Yok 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 bak. Karşıda köpekler dişi. Bizimki <laughs> erkek yine de rahat durmuyor. Yavaş yavaş ama böyle böyle iniktirecek. Böyle böyle iniktirecek. Yoksa sıkıntı çıkacak bize. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Ha şimdi gidelim. En azından biraz iniksin. Rüzgar o yöne iyi. Uyumlu. Hiç hayvan ayrılmıyor. Ha, o tarafa doğru götür oğlum rüzgarı sesle. Gayrı yavaş yavaş bölgesini belirtmeye başladı. Gel oğlum gitme, gel gel gel, yağmur yağıyor gel. Gel gitme.
Hadi oğlum, yağmur yağıyor. Sevenler için öyle bir paylaşalım dedik. Uzun zamandır paylaşım yapamıyor. Sonunda bacıyla alıştırdık. İnşallah şunların eline iyi güzel bir Cesur babayı geçecek. Babayı tam elinden kurtçuluğu da alacak. Sürü aşıklığını da herhalde alacak. Nasip olursa dillere destan olacak. Getir hadi götürek. Hadi oğlum hadi. Hadi. Ah. Yavaş yavaş ayıktı. Bakak bakayım sürüdeki performansı ne olacak. Ben de sizler gibi arkadaşlar çok yani <laughs> ne yapacağını çok merak ediyorum. Beklentilerim yüksek ama yine de sürü başında görmek, test etmek daha doğrusu. İnşallah istediğimiz şekilde üretimdeki kalitesi kadar yüreğindeki kalitesi de kendini bellidir. İyi bacıyla niyettik ettik alıştırdık. Arkadaşlar kusura bakmayın, ancak akşam aha böyle yağmur yağıyor şu anda. Sizler için bu şekilde bir video çekeyim dedim. İyi seyirler. Abone olup kanalımıza destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Neydi, kankiyi mi düşürdü oğlumla?
Düşürdü. Ya vallahi az kaldı kanki düşüyordu.
He mi? Kanki mi düşüyordu?
He. Yazar beni Ya ayakları al şöyle.
Ayakları mı kaydı?
Boşuna ayakları kaydı.
Gel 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 gel. Rüzgar. Rüzgar. Neyse sana şurada 10 gün 15 gün sonra bırakırsın. <laughs> 10 gün 15 gün sonra bırakırsın serbest. Geç eve geç, eve geç. Geç kızım gel. Hadi hayırlı akşamlar, iyi seyirler.